Evet dostlar, hoş geldiniz. Mount & Blade Warband Diplomasi moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son abi ne yapmıştık? Böyle bir söyleyeyim hemen. En son Kral Ragnar'a bağlılık yemini falan edecektik. En son arkadaşlara yazın demiştim yorumlara falan. Sağ olsun birkaç arkadaşımız yazmış katıl diye. Şimdi arkadaşlar bu bölüm yani ufak bir değişiklik yapacağız. Bakalım şunlara bir yaya yapayım. Tamam mı? Bir dakika, şunlara bir terfi verelim askerlerimize. Sonunda abi bir tane savaşçımız oldu. Bunları arbeletçi yapacağız. Şu Rodokas'ını dağıt. Şimdi arkadaşlar biraz orduyu dağıtmamız lazım. Çünkü yakalayamıyoruz. Talimli Nord yayası. Yayaları biraz dağıt. Şöyle 40 kişilik bir orduyla gezelim. Tamam. Bunları zaten şey yapacağız. Arkadaşlar bizim para durumuna hemen bakıyorum. Abi paramız çok kötü. Şöyle gelelim hemen bir dakika. Hemen şöyle para durumuna bakacağım. Şunları bir satalım abi. Şunları sat abi. Ordunun hemen yemek ihtiyacına bakıyorum. Şu üzümü al. Abi paramız hiç iyi değilmiş ya. Bakayım Ragnar'ın yanına gideyim bir. Görev falan verirse. Selamünaleyküm kralım.
Lan amına kodumun deli soykası. Git. İkide bir buraya gelme lan. İt.
Bu arada arkadaşlar Kral Ragnar adında bir kardeşimiz yorum yapıyor. İtaat etmen gerektiğini söylüyor falan. Tabii ki de Kral Ragnar'a itaat edeceğiz şu an. Tamam, ben en son görev almışım Ragnar'dan. Bakayım bir dur. Ne görevi vermiş? O kardeşimize buradan selamlar olsun. Curin Kalesi diyor. Curin Kalesi'ne bir gidelim abi hemen. Neredeymiş Curin Kalesi? Tamam. Şu kaleye gidelim hemen. Adam burada mı? Oo kardeşim selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Romo. Neyse. Raymond merhabalar efendim, merhabalar. Ragnar'dan mesaj getiriyorum. Tamam. Bakalım Kral Ragnar'ın bir görevi daha var mı? Turnuva şeyi geldi, haberi geldi ama turnuvaya katılmayacağız. Şöyle hemen Kral Ragnar'a bir bakalım görev verecek mi, görev vermeyecekse abi benim başka şeylerim var. Ne diyor? Abi Nord savaşçılarını ben sana nasıl eğitim? Kral Ragnar. Başka görev var mı? Yapacak bir şey yok. Abi ben daha kendime Nord savaşçılarını eğitemiyorum. Daha bir tane eğittim. Bak görmüş olduğun gibi. Bir tane var abi. Ben hemen gideyim. Dur. Gitmeden şuradan bir hemen bayıltıcı silah almam lazım benim. O gereken güç 11 diyor. Dur bakalım. Bir tane güce verelim. Bu arada zeka verdim. Talimciye vereceğiz. Bir tane de buraya verelim. Esir yönetimi verelim abi. Esir yönetimi şu an çok önemli. Beceri puanının bir tanesini bekletiyorum bilerek. Okçuluk kasalım şuradan hemen. Tamam.
Şuna bakayım hemen. Hız 83 diyor, çift elle. Abi şunu bir deneyelim mi? Tokmak. Şu arbeletleri de sat abi. Arbeletlerle benim işim yok. Abi bayıltıcı silahlar almamız lazım bizim bol bol. Bayıltıcı silahlarla esir yönetiminden para kasmamız lazım. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok hastayım bu aralar. Yani acayip borçada falan bir şey var mı? Acayip bir salgın mı var diyelim, ne diyelim. Öyle bir şeyler var.
Bana ne amına?
Vallahi sıkıntılı kelle avcıları. Neyse abi siz yolunuza bakın. Bu bölüm farm yapacağız arkadaşlar bol bol. Ordumuzu biraz daha geliştirelim. Yani bir işletme açmamız lazım. Görebiliyor musun seni lan? Nord avcısı gel buraya gel. Senin bir içinden geçelim gel. Deniz yağmacıları. Gelin abi, yakalayamıyoruz ya. Tamam, şu deniz yağmacılarını hemen tokatlayalım abi. Bu bölüm dediğim gibi yine biraz farm yapacağız. Herkes bunun konumda kal. Abi tokmak da neymiş böyle ya. Okçular burada. Piyadeler burada. Piyadeler kalkan duvarını aç bakalım. Okçular da burada kalsın. Piyadeler burada kalsın. Abi adamlar geliyor çabuk. Okçular ateş etme kanka. Ateş etme. Bizim esir yönetimine almamız lazım. O yüzden bayıltacağız full. Bayıltmaya oynayacağız. Şöyle bir işlerine gideyim hemen. Esir yönetiminden bayağı bir para kasmamız lazım arkadaşlar. Dediğim gibi 10K kasıp bir işletme almamız lazım. Kardeşim. Çift elle de hiç kasmamışız ki ya. Piyadeler hücum edin abi. Abi bunlar benim içimden geçer yoksa. Şöyle bir abi balyoz iyiymiş de. Balyozu kafaya geçirdim mi? Abi bir durun da ben öldürseydim. Piyadeler şurada kal abi, saldırmayın. Tamam mı? Beni koruyun yeter. Saldırmayın abi. Abi ben bu kılıcı sevmedim ama bayıltmayı oynayacağız. Dur lan, onu öldürmeyin. O benim. Çok güzel. Bayıltmaya devam ediyoruz. Kaç kişi bayıltmışız? 4 kişi. Piyadeler burada kal abi. Kılıcımı çektim. Kalkanımı çektim. Bunları bayıltacağım ben. Dur. Gel buraya gel. Abi aç sen onu. O kalkanı aç. Yani hemen şey yapmamız lazım. Dediğim gibi. Bir tane daha gelir mi?
Hadi lan. Oğlum bak aklını alırım. Devam et. Devam et. Bu bölüm bol bol farmlayacağız. Oo dur lan dur, atma atma. Yavaş yavaş gel, yavaş gel. Tokmayı kafana vururum vallahi, hiç acımam. Gel buraya gel. Arkadaşlar desteğiniz için çok sağ olun vallahi. Şu an bölüm iyi gidiyor. Biraz da gelişseydik çok güzel olurdu. Tamam. 8 tane yaralı aldık abi. Esir yönetimi kaç tane var bakmam lazım. Biraz da çiftile verelim arkadaşlar bu arada. 8 tane yağmacı güzel. 15 tane alabiliyoruz. Bir savaşımız daha oldu. 38. Şunu ben giyerim abi. Tamam süper. Borça falan level almış mı? Şunları kasalım abi. Bunlar bana çok önemli. İleride çok güzel yardımcı olacaklar. Şimdi tamam, levelde almamışız. Şu kaçaklardan var ya, aslında iyi para edebilir. Gel bakayım sen bir, gel gel. Gel lan gel, kaçma gel. Gel buraya gel. Seni yakalarım oğlum. Seni her türlü yakalarım. Abi okçular burada kal. Piyadeler beni izle abi. Beni izle abi piyadeler. Piyadeler ateş etme. Sadece beni izleyin. Ben zaten bunların içinden geçerim tokmakla. İnşallah ölmeyiz. Ölürsek sıkıntı. Ölürsek sıkıntı abi. Geliyorsunuz mu beyler? Ben şöyle bir gideyim bakayım beni öldürebilecekler mi? Tamam ben bunları öldürürüm ya. Sıkıntı yok. Abi tokmak sıkıntı biraz ama kılıç olsaydı var ya, kılıçla bunları içinden geçerdim ben şimdi. Dur abi, ben attan indim, böyle olmayacak. Abi siz bana lazımsınız. Sizi ben satacağım oğlum. Sizi ben... Of of of, fena sıkıyorlar. Dur lan dur lan dur
Amına koyayım yavaş lan.
lan dur. Oğlum bizimkiler geldi. Abi piyadeler geri çekil, piyadeler geri çekil. Dalma dalma dalma, piyadeler dalmayın dalmayın. Geri kalanı bende. 5 tane yaralımız var. Güzel güzel güzel. Gel buraya gel. Tokmak iyiymiş lan. Tokmakla bu el full para kasacağız abi. Abi sen de mi? Gel. Gel lan gel. Atletizm yeteneğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok iyi lan. Oğlum hala sıkıyor. Sıkma lan. Ya oğlum aşağıda düşmüyor. Haine bak.
Lan. Tamam. 8 tane buradan aldık abi yaralı. Çok iyi ya. Vallahi bu bölüm farmlayacağız arkadaşlar. Umarım sıkılmamışsınızdır. Biraz gelişmemiz için 2 tane alamadık. Olsun. Sıkıntı yok. Tamam. Hemen bir gidelim. Hemen satalım abi. Hazır bulmuşken. Bizim bir para kasmamız lazım bol bol. Köy tüccarı var mı burada? Gezgin saz şairi. Yukarıda var mıdır acaba? Yok ya, yukarıda yoktur. Hemen gidelim abi. Bize bir köy tüccarı lazım. Şehirlerden bir Kurava gidelim. Kurav şehrine gidelim arkadaşlar. Bu deniz yağmacıların şehirleri ne ara yaptı lan böyle? Adam akıllı bir bayıltıcı silah var mı lan tekerle? Şuradan hemen bakıyorum. Şu anlık gözükmüyor. Şunlar da gelmişken satalım hemen. Şunlar dursun abi, bunlar bize lazım olacak. Bu arada askerlerimizin yiyeceği bitmiş. Abi ekmeği dayamaya devam. Daya babam daya. Ekmeği daya. Aa, köle tüccarı. Bakalım bir. Şuradan kaç para veriyor? Yağmacılar. Oo, yağmacılar çok iyi para veriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Nord avcısı çok az para verdi. Yağmacıları abi full deniz yağmacılarla savaşacağız. Mükemmel para kasıyor. Mükemmel para veriyor. Savaşçılarımız da olmaya başladı. Devam abi. Devam. Haydutlar benden kaçar ya. Sıkıntı yok. Ben bir büyüyeyim var ya. Bir büyüdükten sonra var ya. Üf, neler yapacağım neler. Deniz yağmacılar var mı burada? Oo, beyler orada kaç tane deniz yağmacı var? Kelle avcılarını yakalamışlar hainler. Şimdi esir yönetimine biraz vereceğiz. Dediğim gibi. Halimciyle bunlar dursun. Şuradan biraz çift elliye basalım. Şunlara biz bir girelim abi. Hepsi buraya girmiş. Durun abi burada. Herkes burada dursun. Piyadeler. Siz buraya gelin abi. Deniz yağmacıları biraz sıkıntılı çünkü. Gelin abi şuraya. Hemen size bir kalkan duvarı talimatını veriyorum. Geçin abi kalkan duvarına. Gelin abi buraya. Gel abi, gel abi. Süvarilere de hücum emri vereceğim. Onlar da bayıltıcı silah kullanıyor. Bu el full para kasacağız abi. Bu bölüm full para kasacağız. Gel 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 gel. Süvariler siz hücumlayın abi. Piyadeler siz burada kalın. Süvariler hücumlayın abi. Aklını alırım oğlum sen. Nasıl geliyorsun lan sen? Abi elimde kılıç olsaydı var ya. Ulan dua edin, paraya ihtiyacımız var lan.
Tamam. Sal abi. Of, tam kafaya geçiriyordum lan. Bizim bunlar da bayıltıyor zaten. Bizim piyadelere artık hücum emrini versek mi? Lan. Lan. Deniz yağmacıları biraz sıkıntı ya. İndir o kalkanı. Çok iyi. 10 tane yaralımız var. Yani yaralımız var dediğim, yaralıyı aldık anlamında. Piyadeler hücumlayın abi artık. Piyadeler artık hücumlaması lazım. Hatta dur. Tam şurada kalın abi. Beni oyalayın. Beni oyalayın abi. Bunları öldürmem için bana bir fırsat verin. Piyadeler burada kal. Piyadeler burada kal. Devam et, devam et, devam et. Sıkmayın lan bana, aferin. Bizimkiler oyalıyor onları. Ben de böyle içlerine giriyorum. Çok iyi. Of of, o ciriti alırım bak. O ciriti alırım.
O leğeni onun götüne sokarım ha.
Tamam. 15 tane yaralı. Çok iyi lan. İyi para kastık ha bu bölüm. Piyadeler geri çekilin abi, geri çekilin. Abi ateş etme. Gel. Hayır. Lan. Lan öleceğim lan. Of, bizimkileri vurdu lan öyle. Hücum artık beyler, hücum. Zaten esir yerimiz yok. Saldırın. Lan oğlum bak hıyar. Seni direkt kılıçla öldüreceğim ben. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel, nereye kaçtın sanıyorsun? Abi kılıcı özlemişiz ya. Soğuk iklimde savaşmak baya iyi oluyor. Oğlum tokmak daha iyi vuruyormuş lan. Kılıçtan. Abi baksana kılıçla 3-4 vuruş yaptım lan neredeyse. Bizimkiler bu arada hiç sevinmiyorlar. İyi para kastık arkadaşlar bu bölüm. Dediğim gibi yani kervan muhafızı, Nord avcısı, bunlarla işim yok benim. 17 tane abi. Yağmacıyı gördünüz mü? Mükemmel. Vallahi iyi para kastık arkadaşlar. Şunların da hepsini satarız. Bunlar iyi para bırakır bize. Al abi al. Ne var ne yok al. Sıkıntı yok. Tüm deniz yağmacıları mahvettik. Şu ordumuza hemen terfi veriyorum. Abi Kurav şehrinde vardı en son. Hemen gidip satalım. Paramız 2000 dinar. Abi 330, 344 para gidiyor şu an. Yani bizim acil işletme almamız lazım. Kurav şehrine hemen gidiyorum arkadaşlar. Bu arada kaydımıza hemen bakalım bir. Tamam, kaydımız akıyor. Sıkıntı yok. Şunları hemen satalım abi. Orduya biraz yemek alalım.
Güzel. Şuradan biraz daha ekmek alacağım. Bir tane tahıl aldım. Peynir almaya gerek var mı? Yok. Hemen abi hana git. Köy tüccarı hala burada. Süpersin lan. Bakayım. Oo, güzel para kasıyoruz. Güzel güzel. Abi vallahi güzel para veriyor da bizim biraz daha yani ne bileyim böyle hızlı şey yapan bir kılıç almamız lazım. Bizim bu arada Borça'ya falan bakıyorum. Borça'ya bir tane şey vereyim ben. Borça benimle beraber gelsin. Şuraya bir yeni şey yapalım yoldaş diye. Şöyle yoldaş yazdım abi. Sana ben bir bayıltıcı silah vereceğim. Tamam mı? Bayıltıcı silahtan sonra sen de artık bir şeyler yaparsın. Var mı abi? Hız 79, 83. Çift elli abi değil. Çift elli değil. Tek elli ya. Tek elli sopa. Bunlar sıkıntı abi valla. Şunu versem aslında neyse. Tek başıma değil de. Neyse abi biraz daha. Oo, 22 tane mi? Bu arada gelmişken bir bakalım Ymira falan varsa mükemmel olur. Ymira falan buradaysa Paralı yaya, gezgin. Böyle tüccarı burada da varmış. İyi iyi güzel. Abi ben hemen şuradan bir Verçek şehrine gidelim. Yok abi o bana gelemez. Merak etmeyin, o bana gelemez. Aa, savaş ilanı. Nord Krallığı Swadya'ya savaş ilan etti. İşte aradığım haber buydu arkadaşlar. Aslında ben bu bölüm Nord Krallığı'na katılsak mı bilmiyorum ama. Böyle tüccarı burada da varmış. Bakalım gelmişken bakalım Ymira'yı falan bulabilir miyiz diyecektim ama yokmuş. Çift elli. Abi işte beklediğim haber geldi ya sonunda. Vallahi gidip Nord'a katılasım geldi şu an. Savaş var ya. Biz biraz daha farm yapalım abi. Gidelim hemen Nord'a bakarız. Nordlar ne yapıyor? Savaş falan. Bizim biraz daha şey yapalım. Deniz yağmacılarının indini buldum bu arada. Ama bunların hepsine saldırırım ben. Hiç sıkıntı yok. Ordumuza bakıyorum hemen. Şu 22'lik yakalayabilir miyiz şunu? Abi benim o aslında 6 ile gidiyoruz lan. Borça iyi veriyor ha şu an. Gel buraya gel. Seni yakalayacağım oğlum.
Yakalarsam.
Nereye kaçsan kaç, seni yakalayacağım ben. Güzel. Bu bölümde de biraz esir alırız. Abi ordumla beraber savaşacağım ben ya. Tek olmuyor abi. Yani bu bölüm biraz farmlayalım. Nord Kralı'na katılırız abi. Artık vakti geldi bence. Vakti geldiğini düşünüyorum arkadaşlar.
Abi bu arada ben atın üstünde daha iyi savaşıyormuşum ya, onu fark ettim. Hakikaten bak atın üstünde daha iyi şeyler yapıyoruz. İyi abi, vurdum direkt bayılıyor ha. Çift elliyi de biraz böyle kasmış oluruz. Oo. Oo, katmasaydın iyiydi ama. Abi bu biraz çok ağır ya biraz. Ağır olmasa. Gel abi, gel abi. Abi atımın içinden geçtiniz lan. Bizim ordu da geldi zaten. Şöyle bir attan ineyim de ben sizin icabınıza bakacağım oğlum. Sizin ilacınız bende. Saldırın yiğitlerim, saldırın. Abi bizimkiler vallahi hiç acımıyor ha. Süpersiniz lan. Vallahi süpersiniz lan. Dediğim gibi işte bu bölüm yani yapabildiğimiz kelle avcılarını alırım abi. Bunlar benim işimi çok görür. Bunlar full bayıltmaya oynuyor. Yağmacıları aldım. Çapulcuyu da aldım. Bunları da full satarız. Oo, 39 zırh geldi lan. Benimkinden daha iyi. 38, 38, 37. Tamam, bunları alırım abi hepsini. Bu arada şu kılıçlardan birini şeye vereceğim. Benim Borça'ya. Diğer bölümde görmüştüm. Elinde naçakla geziyordu reis. Bu bölüm buna kılıcı vereceğiz. Abi baksana adam bıçakla geziyor ya. Tamam. Çok iyi lan. Vallahi çok iyi. Biraz daha para kassak aslında güzel olur. Görev falan da yapabiliriz de. Nord kıdemlisi sonunda abi ya. Sonunda. Sen bu arada niye yoldaş oldun? Sen piyade olacaksın lan. Aa, ben bunun ismini şey yapmışım lan. Onun ismini yanlışla değiştirmişim. Piyadeler olacak bu. Tamam mı? Piyadeler. Şunu şöyle atsız biri yoldaş yapacağız. Onu hemen düzeltiyorum arkadaşlar. Tamam, süper. Bunu yoldaş yaptık. Tamam, bunlar piyadeler. Güzel. Şu kelle avcılar benim işimi çok görür. Abi hemen gidelim. Burak şehrinde dur bakalım, Rivachek'te de vardı. Abi Nordlar saldırması mükemmel oldu şu an. Vallahi harika oldu şu an Nordların saldırması. Ben de hemen gidip katılacağım ya, artık yeter. Köy tüccarı yok mu lan burada? Vardı, buradaydı. Gitmiş lan adam. Adam vallahi gitmiş. Ulan hain. Burak şehrinden umarım gitmemiştir daha. Bu arada hemen videoya bakıyorum. 20 dakika civarında olmuş. 20 dakika falan. Biraz daha çekeriz abi. Biraz daha bu bölüm fazla bir şey yapamadık. Hemen şunları satalım. Abi bize para lazım işletme için.
Tamam. Abi köy tüccarı ne olur burada ol. Aa Arti dayı. Gel gel. Arti Mender de geldi abi. Gel abi gel. Süpersin lan Arti Mender. Abi köy tüccarı gitti mi? Arti Mender abi, size söyleyeceğim Arti Mender'ın ne iş yaptığını. Arti Mender mühendis arkadaşlar. Bu kale kuşatmalarında falan çok yardımcı olacak. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? İşte Arti Mender dediğim gibi mühendis arkadaşlar. Şöyle hemen Arti dayıya bakalım. Şöyle hemen verelim. 37, 36 al abi. Şu 38 diyor. Tamam, şunu da sana verelim. Tamam, süpersin. Yanlışa tıkladım bu arada buraya. Tamam. Artimenler sen de yoldaş ol. Size full bayıltıcı silah vereceğim abi, bana para lazım. Köle tüccarı nerede olabilir? Kuğudan'a gidelim be. Kuğudan'a gidelim abi, yürü. Haydutlar sizin hepinizle ilgileneceğim oğlum, merak etmeyin. Lan oğlum bildirim gelme yeter. Var mı acaba Kuğudan'da? Köle tüccarı lazım bana. Deşavi seni almayacağım. Kredi seni de almayacağım. Gezgin köy tüccarı. Sonunda abi ya. Şöyle hemen bakıyorum. Abi çok iyi para veriyor. Şu an 5K parayı yaptık. Şunu da satalım. Gelmişken biraz daha ordumuza ekmek alıyoruz abi. Sonuna kadar ekmek. Yiyin lan ekmeği. Sonuna kadar ekmek yiyeceksiniz. Tamam. Şimdi Nord Krallığı'na hemen bir dönelim. Bu ara bugün iyi farmladık bu bölüm. Abi şu bildirim gelmesin artık, yeter. Neredeyim ben? Buradayım. Tamam. Ben bir bakayım notlar ne yapıyor? Notlara katılalım mı artık? Abi biz şu an notlara katılsak da bir şey yapamayacağımız için. Yani Talimli Rodok Arabenetçisi. Ordumuz daha iyi değil arkadaşlar. Bakayım bir notlar ne yapmış ya? Kuşatılan bir yerler falan var mı? Tamam. Ragnar burada mısın Ragnar? Ragnar'dan bir görev alalım. Ticaret anlaşması imzaladılar. Ragnar burada. Ragnar'ın o 89 askeri kalmış lan. En son Veygirlerle savaşıyorlardı. Ragnar gel bakalım kardeşim. Abi bana bak. Şu mektup görevini verme abi artık, yeter ya.
Oğlum! Konuşma lan! Lan! Adamı delirtme!
Dihrim şehrime. Abi Dihrim şehrine mi gideceğiz? Lan başlarım senin yapacağın işe ha Ragnar. Verdiği göreve bak ya. Vallahi verdiği göreve bak ya. Orada oraya giden kadar ölür lan. Bu bölüm vallahi Staman'la uğraşıyoruz. Elin adamıyla uğraşıyoruz. Bak gitmiş Dihrim'e gitmiş ya. Ben onu nerede arıyorum, o geri Dihrim'e gidiyor ya.
Şuradaki şeye katılalım arkadaşlar. Turnuva bitmiş. Abi senin var ya, Ragnar yapacağın işe sıçayım senin ya. Şu adama bir tane mektup getirebilmek için var ya bütün dakikamızı harcadık ya. Başlayacağım senin mektubuna ya. Vallahi billahi ya. Hemen Nord topraklarına geri dönmek istiyorum arkadaşlar. Para kasalım dedik, yine parayı kastırmadı bize ya. Deniz Yağmacıları. Neredesin lan bakayım. Tamam abi, bunları alırsak güzel olur. Bundura falan bak lan, 100 asker falan toplamış. Abi ben seni yakalayacağım. Kaçamazsın. Akşam değil ya. Beygirle abi, beygir de patlak verirse var ya, ne biçim olur biliyor musun?
Today the gods will decide your fate.
Şunları da hemen öldürelim abi. Abi herkes burada kalsın. Herkes beni takip etsin. Dur. Abi herkes beni takip etsin. Piyadeler burada kalın abi. Okçular burada kal. Okçular ateş etme. Abi kalkan duvarına geç. Süvariler hücumlayın abi. Piyadeler siz de hücumlayın ya. Ben buradan bir şeyler yaparım abi. Yattı aşağı lan. Lan oğlum. Adama oğlum bak nasıl vuruyor lan. Ay senin elindeki baltaya var ya. Saldırın beyler, hücumlayın. Saldırın lan. Abi aman kıdemliye dikkat, kıdemliye dikkat. Abi arkanızı dönmeyin lan. Oo, okları yedik. Okçular çık abi şuraya. Yoksa bizimkiler valla sıkıntı yapacak ya. Yat oğlum aşağı. Abi tokmak neymiş ya?
Abi öldük ya bu el. Saldırın beyler, saldırın, hücumlayın lan. Şunları bitirin hemen. Abi ölmeyeceğim. Bak beni gidip oradan okçuya verirsen var ya. Tamam, bitti mi? Bitti. 12 tane de yaralı buradan aldık. Böyle böyle para kasacağız arkadaşlar. Güzel. Buradan da hemen eşyaları alıyorum. 39 zırh düştü. Güzel güzel. Fırlatma silahı. Bunların hepsini satarız. Sıkıntı yok. Tamam. Arkadaşlar bu bölüm farm yaptık. Dediğim gibi. Yani Nord'da artık şey yaptı. Svadia'ya saldırdı. Bu bölümlük böyle olsun arkadaşlar. Oo beyler. Beyler seferberlik var. Oo reisler ne yapıyorsunuz bakayım bir. Vallahi seferberlik var arkadaşlar. Evet. Bu bölümlük böyle olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer bölümlerde artık diğer bölümde Nord Kralı'na katılacağız. Ve biz de savaşa dahil olacağız. Umarım hoşunuza gitmiştir bu bölüm. Diğer videolarda görüşürüz beyler. Allah'a emanet olun.
Bərk dur, gecə yenə bizi götürüb girov. Ambisiyalarımız da alov. Hiss edir atmosferi full. Jack Daniels, Red Bull. Baş fırlanır, vəziyyət zor. Bakıda belə gecələrimiz bol. Qızlar gəzir özünə elita.
I am a Lolita.
Of, bunlar belə.